Konuşmaya girmeden söyleyeyim, bir yaş sınırı yok belirtilen. Yani çocuk ergen değilse, çok çok küçük bir yaşta değilse, adolesan dönemde değilse onun ötesinde belirlenmiş özel bir yaş şeyi yok. Yaştan ziyade genel vücut sağlığı ile ilgili problemler var. Yani mesela nasıl takılacağı ile ilgili ciddi e, durumlar var. E, genel vücut sağlığını ilgilendiren sorunlar varsa, bir ileri derecede kalp yetmezliği, karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği vesaire, ciddi bir sistemik hastalık varsa ya da travmalardan sonra penis e, kopması, yaralanması ya da mesela elektrik çarpmaları sonrası peniste e, ciddi hasar meydana gelmiş gibi vesaire filan durumlar varsa bu tip tıbbi durumlar e, bir endika, risk endikasyonu teşkil edebilir. Bunun ötesinde tamamen yaş bir risk faktörü değildir. seksen yaşın üzerindeki hastalar da taktırabilir ya da daha genç yaşta eğer tıbbi diğer öteki tedavileri yanıt alınamamışsa başka tedavilerden fayda görmeyen hastalarda da, genç yaş grubu hastalarda da takılabilir. Yaş bir kısıtlayıcı faktör değil ama genel vücut sağlığını ilgilendiren hastalıklar, daha önceki geçirilmiş olan cerrahiler ve e, medikal öykü bir risk faktörü teşkil edebilir. Bu durumu değerlendirmeliyiz.